Vodafone Avrupa C E O'su ve iş kadını olan Serpil TİMURAY, bin dokuz yüz yetmiş senesinde İstanbul'da gözlerini açtı. Lise eğitimini önce Üsküdar Amerikan Lisesi'nde, ardından Amerika'da bulunan North Carolina Asheville High School'da tamamlayan Serpil, A B D yaşantısından sonra Türkiye'ye geri dönerek Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. İş hayatına P and G şirketinin pazarlama departmanında başlayan Timuray, doksan dokuz senesinde Danone S A bünyesine dahil olarak sırasıyla pazarlama direktörü, Türkiye C E O'su ve İcra Kurulu Başkanı oldu. Burada geçirdiği üç yılın ardından dünyadaki en kapsamlı endüstriyel yatırımlardan birini alarak Danone ve Nestle'yi yüzde yüz yerli üretime geçiren ve iki bin üç yılında gıda ve içecek sektörünün en başarılı iş kadını ödülünü alan Serpil, daha sonra Vodafone bünyesine dahil olarak Türkiye C E O'luğu, Afrika, Orta Doğu ve Asya Pasifik Bölge Başkanlığı ve Avrupa Bölge Başkanlığı görevlerinde bulundu. Şirkette görev aldığı süre boyunca yüzde otuzdan